Çarşambayı perşembeye bağlayan gece Hazreti Osman Efendimiz Kur'an okuyor ama oruçlu halde. Niye oruçlu? Çünkü kendisinin Müslümanlara aldığı Rume kuyusundan su vermiyorlar. Bir parça ekmek vermiyorlar ve kendisi günlerce oruç tutmak durumunda kalıyor. Bir gün yine Kur'an okurken Kur'an okuduğu yerde uyuyor ve gülerek uyanıyor. Hanımın aile soruyor, ey Osman günlerdir yüzün gülmezken şimdi niye güldü deyince rüyamda Efendimiz Aleyhisselam'ı gördüm diyor. Beni alıp koridordan geçirdiler. Karşımda bir nur vardı. Baktım ki Resulullah. Yanında Ebu Bekir var, Ömer var ve diğer sahabeler var. Beni görünce geldin mi ya Osman dedi. Geldim ya Resulallah dedim. Seni susuz mu bıraktılar? Seni aç mı bıraktılar? Seni engelliyorlar, camiye bile bırakmıyorlar değil mi? Evet ya Resulallah dedim. Peki o zaman orucunu bozma, akşam seni iftara bekliyoruz.